Merhaba sevgili hanımlar, Hanımca El İşleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu modelin yapılışını anlatmak istiyorum. İstediğiniz çeşitli örgülerde, örgü e, kıyafetlerde olabilir, yeleklerde olabilir, battaniyelerde olabilir, uygulayabileceğiniz ve kullanabileceğiniz bir modeldir. Çok kolaydır. Seveceğinizi ve beğeneceğinizi umuyorum. Modelimize hemen başlıyoruz. Sevgiyle örüyoruz arkadaşlar. Modelimi elli zincir üzerinden gösteriyorum arkadaşlar. Pardon, elli iki. iki adet de kenarı için çekiyorum. elli iki adet zincir çekiyorum. İkinci zincire bir adet sık iğne örüyorum. elli iki adet zincir çektim. İkinci zincire bir adet sık iğne örüyorum. Ve bir, iki, üç, dört, beş. Baş alıyorum. Beşinci yuvaya batıyorum. bir, iki, üç ve dört. dört adet trabzan ördüm. bir, iki, üç, dört ve beş. beş adet zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvaya dört adet trabzan örüyorum. bir, iki, üç ve dört. dört adet trabzan ördüm. bir, iki, üç, dört ve beş. beşinci yuvaya, beşinci zincire bir adet sık iğne örüyorum. Tekrar baş alıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beşinci yuvaya trabzan örüyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. dört adet trabzan ördüm. beş adet zincir çekiyorum. Aynı yuvaya, aynı yuvaya tekrar dört adet trabzan örüyorum ve işlem tekrarı yapıyorum. dört adet trabzan ördüm. bir, iki, üç, dört ve beş. beşinci yuvaya bir sık iğne örüyorum ve sırayı bu şekilde tamamlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk sırayı tamamladım. Yine beş adet beşinci zincire batıyorum. beşinci zincirimiz ilk başladığımız zincir oluyor. Burada bir, iki, üç, dört ve beş. Kenar kısımda beş adet zincir çekiyorum. Bu zincirin yanı altındaki başlangıç trabzanın tepesine batıyorum. Bu şekilde bir, iki, üç. üç zincir çekiyorum. Buraya bir adet trabzan ördük arkadaşlar. Bir adet trabzan oluşturduk. üç zincir çektim. beş zincirle oluşturduğumuz bir alt sıradaki yuvanın içerisine bir sık iğne battım. Tekrar bir, iki, üç zincir çekiyorum. Baş alıyorum. Zincirin ucundaki trabzanın tepesine bir adet trabzan örüyorum. Bu şekilde. Ve hiç zincir çekmiyorum arkadaşlar. Hiç zincir çekmeden diğer motifin üzerindeki zincirin dibine, yani trabzanın tepesine batıyorum. Bir adet trabzan örüyorum. üç adet zincir çekiyorum. beş zincirle oluşturduğumuz yuvaya bir adet sık iğne ile batıyorum. bir, iki, üç.
Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Buraya yine bir adet trabzan örüyorum. Hiç zincir çekmiyorum. Diğer motifin tepesine batıyorum. Buradaki trabzana, zincirin dibindeki trabzana bir adet trabzan örüyorum. üç adet zincir çekiyorum. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Sıra sonunda yine buraya beş zincirle oluşturduğum yuvanın içerisine bir adet sık iğne ördüm. üç adet zincir çektim ve zincirin dibindeki trabzanın tepesine bir adet trabzan örüyorum ve bir adet trabzan ördüm. bir, iki, üç. Tığımı üç kez doluyorum. İlk sıradaki sık iğnenin dibine batıyorum. bir, iki, üç ve dört. dört seferde çekiyorum arkadaşlar. Daha düz bir kenar oluşacak. Ve geriye dönüyorum. Bu şekilde tekrar yakından göstereyim. İlk başlangıçta bir sık iğne örmüştük arkadaşlar. Aynı şekilde bir adet sık iğne örüyorum buraya. Pardon, şuraya. Bir adet sık iğne örüyorum ve beş zincirin üzerine ördüğümüz sık iğnenin içerisine bir, iki, üç ve dört. dört adet trabzan örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş adet zincir çektim. Aynı yuvaya bir, iki, üç ve dört. dört adet trabzan ördüm. Ve Buradaki iki trabzanın arasına batacağım arkadaşlar. Hiç zincir çekmeden bir alt sırada ördüğümüz iki trabzanın arasına bir adet sık iğne ördüm. Hiç zincir çekmiyorum tekrar. beş zincirle oluşturduğumuz yuvanın üzerindeki sık iğneye aynı işlemi örüyorum. bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç, dört. dört adet, pardon beş adet zincir çekiyorum. Aynı yuvaya dört adet trabzan örüyorum. Sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Bir alt sırada iki trabzan örmüştük. Bunun içerisine batıyorum. Bir adet sık iğne ile. Sıramı bu şekilde tamamlıyorum arkadaşlar. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyorum. bir, iki, üç ve dört. Burada hiç zincir çekmeden bir alt sırada beş adet zincir çekmiştim. Onun içerisine batıyorum arkadaşlar. Ve bir sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş adet zincir çekerek geriye dönüyorum. Baş alıyorum. beş zincirin altındaki trabzanın tepesine bir adet trabzan örüyorum. bir, iki, üç. üç zincirle devam ediyorum. beş zincirin içerisine batıyorum. Bir sık iğne oluşturuyorum. bir, iki, üç. üç zincir çekiyorum. Bir alt sırada olduğu gibi zincirin dibindeki trabzanın tepesine batıyorum. Bir trabzan örüyorum. Hiç zincir çekmeden diğer motifin üzerine geçiyorum. Buradaki trabzanın üzerine bir adet trabzan örüyorum. bir, iki, üç adet zincirle devam ediyorum arkadaşlar. Aynı işlemi tekrarlıyorum. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Bu model ile sadece battaniye değil, birçok örgü çalışmalarınızda kullanabilirsiniz.
Yazlık kıyafetlerde kullanabilirsiniz. Çok şık bir model ve kolay da. Sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Sıra sonuna geldiğimde bir alt sırada uyguladığımız işlemi tekrar ediyoruz arkadaşlar. beş zincirle oluşturduğum yuvanın içerisine bir adet sık iğne ördüm. üç adet zincir çektim. Tekrar baş alıyorum. Zincirin bir altındaki trabzanın tepesine batıyorum. Bir adet trabzan örüyorum. Ve bir, iki, üç. üç kez doluyorum. Bir alt sırada sık iğne örmüştük. Bu ördüğümüz sık iğnenin içerisine batıyorum. bir, iki, üç ve dört. dört seferde çekiyorum. Kenarının muntazam olması için yapıyoruz bu işlemi. Geriye dönüyorum ve aynı işlemi tekrar ediyorum. Bir alt sırada olduğu gibi bir adet sık iğne örüyorum buraya. Baş alıyorum. beş zincirin üzerine ördüğümüz sık iğnenin içerisine dört adet trabzan, beş zincir ve tekrar ederek dört adet trabzan halinde örmeye devam ediyorum arkadaşlar. Modelimiz çok kolay ama bir o kadar da güzeldir. İstediğiniz renklerde örebilirsiniz bunu. Bu arada ben ördüm. dört sıra ördüm arkadaşlar. Anlaşıldığını düşünüyorum. Anlamadığınız yer olursa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Burada tekrar etmek istiyorum ki bu kenar kısmını tekrar etmek istiyorum. Bu kısımda trabzan ile yapıyoruz. Üçlü trabzan ile yapıyoruz kenarı. Bu kısımda zincir ile. Ben burayı tekrar etmek istiyorum. Bir alt sırada iki trabzanı arasına bir sık iğne örüyorum ve tekrar beş zincirin üzerindeki sık iğnenin içerisine modelimi kuruyorum. bir, iki, üç ve dört. beş adet zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Tekrar baş alıyorum. Aynı yuvaya dört adet trabzan örüyorum. iki, üç ve dört. Bir alt sırada bir trabzan örmüştük. Kenar için beş adet zincir çekmiştik. Bu çektiğimiz zincirin son zincirin içerisine batıyorum. Bir sık iğne örüyorum ve beş adet zincir çekerek üzerinden tekrar devam ediyorum arkadaşlar. Modelimiz budur. Eminim beğenmişsinizdir. Hem kolay hem güzel bir model. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sevgiyle örelim arkadaşlar. Kolay gelsin.